Kızım gel. Küçük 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 gel kızım. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Gel, aferin sana. Nerede diğer kardeşlerin? Gel. <laughs> Aferin sana, gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Oğlum. Hani kardeşlerin? Diğer kardeşlerin nerede? Küçük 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 küçük. Gel. <laughs> Aferin sana. Aferin be. Kızım hani yavrular? Hani yavrular kızım? Gel. Kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Ben mama vereyim mi size? Arabada mama olacak ha? Mama istiyor musun? Dur, arabada mama olacak. Ben mama getireyim size. Dur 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 dur. Mama mama mamalar. Kızım. Gel. Gel kızım. Gel gel gel. Dur kızım dur. Şuraya vereceğim dur. Heh. Hadi. Aferin, yavaş sakin ol biraz. Ye, aferin sana. Aferin, ufak da yiyor mu? Diğer yavrular nerede? Küçük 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 küçük. Ufak da yiyor ha. Görüyor musun? Aferin sana. Aferin. Aferin be. Gel. Kedi mamasına bayıldılar. Gel oğlum. Diğer yavrular nerede? Aferin sana kızım. Akıllı kızım benim ha. Ye. Aferin ya, hadi bakalım. İki tane daha yavrusu vardı aslında bunların arkadaşlar da. Farklı bir yere gittiler. Şey yapamadım. Göremedim. Burada yavrulamış. Sağ olsunlar bakmışlar hayvanlara. 3 yavrusu olan bir güzel anne. Arabada dolaştırdım, sürekli kedi maması vardı. Onu döktüm, bayağı afiyetle yiyor. İyi bakalım haydi. Haydi bakalım. Afiyet olsun. Seveyim bir tane daha. Gel. Gel kızım. Gel. Gel oğlum. Hadi sen de kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal. Gel oğlum. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel. Küçük küçük küçük. Gel oğlum. Gel. Aferin. Gel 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 gel. Gel oğlum. Küçük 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 küçük. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Gel. Küçük küçük küçük. Diğer yavrular nereye gitti ya? İki tane daha yavru vardı. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel. Küçük küçük küçük. Geleceksin de naz yapma. Gel. Gel oğlum. Gel. Evet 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 evet. Gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Gel. Küçük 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 küçük. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel. Küçük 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 küçük. Gel.
Gel oğlum. Çık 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 çık. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Çık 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 çık. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel gel. Evet gel. Annesine de biraz kemik vermişler herhalde, etli kemik. Allah razı olsun, bakıyorlar burada bu hayvanlara. Hadi bakalım.